Ben senin oyununda gerçekten okuduğum Atatürk'ten o kadar çok şey gördüm ki. O yüzündeki kararlılık, o inanmışlık, o aklın, bilimin ama vicdanın rehberliğindeki adam. Ve bunlar benim Atatürk özlemimi birazcık böyle dindirir. Öyle düşünürken film bittiğinde oturdum mesela şey okudum yani Tek Adam okudum, Şevket Süreyya Aydemir. Sen de okumuşsun galiba. Hazırlık kitaplarından bir muhteşem bir kitaptır o yani.
Evet, evet, tabii, tabii. Muhteşem.
Ben Nut'un içerisindeki Atatürk anlatılarını okudum. Yani o özlemi neden dindirmediği ve daha arttırdığı, bu da değişik böyle bir şey. Yani bu milletle Atatürk arasındaki bağlantıyı anlatacak önemli bir şey bence bu da yani.
Evet. Kesinlikle öyle. Yani çünkü ne yaparsak yapalım hiçbir zaman tam olmayacak. Film yapalım, kitap yazalım hiçbir zaman tam olmayacak. O özlemimiz hiçbir zaman geçmeyecek. Yani ben de işte yola çıkarken röportajlarımda da söyledim. Bütün ekip de öyle. Bu 2,5 senelik emek bir iddiayla da geliyorsun. 2,5 senelik bir emek falan diye geliyorsun aslında. Ama tek odak noktam şuydu. Bir dakika, düştüğüm yerde, yorulduğum yerde, zorlandığım yerde, baskıyı çok hissettiğim yerde hep şey dedim, bir dakika. Sen 100. yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğini oynamaya aday ve buna nail olmuş birisin. Bir dakika. Hup diye böyle o beni kendime getiriyordu ve vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır diyor ya. Görevimi en iyi yapmaya çalıştım. Ve ekibin de, şimdi biz sahadaki insanlar olduğumuz için ekibin de buna yaptığına kefilim. O yüzden beğenip beğenmemek bu seyircinin takdiri. Gidenler bir de 3'te 2'si ilk filmin 3'te 2'si televizyonda yayınlandı. Bu da bir ilk herhalde.
Evet.
Yani ona rağmen bu kadar izleniyor olması, ilgi görüyor olması yine bizle alakası yok.
Tabii tabii.
Atatürk'le alakası var. Atatürk'ün gücü bu.
Müthiş bir şey. Müthiş. Böyle filmdeki sahneleri sana çok sormak istiyorum. Sürekli onları konuşturmak istiyorum seni.
Ama spoiler diyemem.
Mesela evet ama yani Allah'tan hani Atatürk'ün yani okuyan, bilen herkesin içinde bildiği şeyler ama filmdeki yani o senin o ve oradaki diğer insanların koyduğu performansla iş bambaşka bir noktaya gitmişler.
<laughs>
Mesela hepimiz biliyoruz o İskenderun limanındaki silahları Atatürk'e yazılı talimat gidiyor. Silahları İngilizlere teslim edin diye. Ya o
Benim yaratılışım bu emri yerine getirmeye müsait değildir. Çok büyük laf abi. Çok acayip bir laf. Ben bir de şeyi seviyorum. Daha demin onu söyleyecektim. Unuttum, affedersin. Enver Paşa ve Mustafa Kemal Paşa arasındaki çatışmayı sormuştun ya. Bir yerde böyle gidiyor ve askerler konuşuyor işte, duydunuz mu Mustafa Kemal'in ne yaptığını Doğu cephesinde, işte Rusları buraya kadar çekmiş falan. Geliyor Enver orayı çiziyor ve yüzyıllar sonra hilal taktiğini uygulayan kumandan oluyor ve ona gülümsüyor.
müthiş.
Takdir ediyor.
Tabii.
Yani öyle de bir ilişki aslında o. Askerlik ilişkisi o.
Atatürk yani nasıl söyleyeceğim bunu sana bilmiyorum.
Oyuncu olarak Atatürk olduğun ilk an, o kıyafeti giydin. O bütün hazırlıklar, uzun süren bir psikolojik danışmanlık süreci varmış. Yani ona da çok saygı duydum.
Evet.
Senin haleti ruhiyen, ilk o an aynada gördüğün Aras Atatürk oynuyor ve fiziksel olarak Atatürk'e benzeyebilecek en muhteşem halle.
Evet.
O anı anlatsana, kendinle göz göze geldiğin an.
Bismillah dedim ya. <laughs> Böyle bir baktım, zaten çok uzun o makyajım falan da çok büyük bir hazırlığı vardı ama o karavanda hadi bakalım bir test çekimi yapacağız dediğim bir yerde hadi bakalım. Şimdi hani bir sürü bilgi, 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 9 aylık bir hazırlanma süreci. Şimdi iniyorsun ve kameranın önünde bunu deneyimleyeceksin. Benim mesleğimin tanımı o ya aslında. Hani kameranın önünde bunu act etmek. Karavandan indim, herkes böyle ağlayan, yapan ve nasıl gözüktüğümü daha demin söyledim ya, önemsememem gerekiyor ama öyle bir isim ki. Yani onu zaten halletmem 4-5 gün aldı. İlk deneme çekimini yapıyoruz. İlk defa da evinin içine bu kadar girdik. Anacığının elini öptüğünü ilk defa bu kadar gördük. Makbule'nin burnunu sıktığını ilk defa bu kadar gördük. O yüzden de o ilk deneme çekiminde yine böyle asker halimle falan ne yapacağız? İyi ki yaptık o deneme çekimini. Ondan bahsediyorum aslında. Neyi yapamıyoruz, neyi yapıyoruz falan.
Seni o halde yani Atatürk rolüyle gördüğünde insanların verdiği tepkiler arasında en unutamadığın hangisi?
O bir tane böyle
Kim ağladı mesela? Biri ağladı dedin.
kostüm şefimiz. Kostüm şefimiz böyle ya falan diye böyle ama buradan gelen bir ama ve onu unutamıyorum. Şu var, olmuş. Şunlar var, olmuş, benzemiş falan. Biz bir de benzemenin ötesine geçmek istedik bu işte. O yüzden ruhunu anlatmaya odaklandım.
Sen bir yerde şey demişsin, fiziksel olarak benzemektense ben Atatürk'ün ruhsal, psikolojik ve düşünce yapısına benzemek için çok çaba sarf ettim demişsin.
Evet.
O süreci biraz anlatır mısın? O nasıl oldu?
Tabii ki anlatırım. Çünkü normal kafamızda baktığımız Atatürk kastı dediğimiz şeyde en az benzeyen benim <laughs> baktığımda. Benzemenin ötesine geçmemiz gerekiyordu. Mehmet Adı Öztekin bir gün bir röportajda şöyle bir şey söyledi. Atatürk bir çift mavi göz bir sarı saç mı? Sadece bundan mı ibaret? Artık bunun ötesine geçmemiz gerekmiyor mu? Paşamın kendi söylediği zaten çok önemli bir laf var. Bunu da söylüyorum. Beni görmek demek fiziksel olarak görmek demek değildir. Beni anlıyorsunuz, hissettiklerimi hissediyorsunuz, bu kafidir. Zaten çok büyük bir düşünür, çok büyük bir vizyoner, çok büyük bir kumandan, çok büyük bir siyaset adamı. Yani çok büyüklükleri zaten çok.
Bizim yaptığımız zorluk da aslında bence şurada bütün bu duygusal bilgiyi alıp bir filme sığdırmaya çalışıyoruz ki bu mümkün değil. O yüzden bütün bu eleştirileri göze alarak yola çıktık aslında.
İlk Mehmet Adan'ın seni o halde gördüğünde söylediği şey ne?
Mehmet abi çok tepki vermez. Nötrdür genelde.
Ha, belki oyuncuyu etkilememek için mi?
Nötr. Etkilememek için. Bence ondan. Genelde
Peki mesela 2 saat mi sürdü her seferinde makyaj?
2,5 saat.
Mesela her seferinde 2,5 saatlik bir süreç. Psikolojik hazırlık süreci de anladığım kadarıyla seanslarca süren bir şey.
Tabii tabii.
O rolden nasıl çıkılıyor ya?
Vallahi abi zaten süre boyunca yoğun bir tempo. 5 ay yoğun bir tempo. Çok şehir gezdik, çok yere gittik. Konya'ya da gittik, Hatay'a da gittik, Çanakkale'ye de gittik, Makedonya'ya da gittik. İstanbul'da da bir sürü çekimler yaptık. Sakarya tarafına gittik. Rolden çıkıp çıkmama mevzusu değil ama dur hiç bırakmayayım ki şu iş bitsin nin sorumluluğunu hep taşıdım aslında üzerimde. Bir yerde kopmaya, rahatlamama, tabii ki set bittiğinde Mehmet abiyle oturmalarımız, arkadaşlarımızla sohbetlerimiz bilmem ne, hani kafamızı dağıttığımız alanlarda rahatlıyorduk belki. Ama esas problem iş bitince oldu. İş bitince böyle bitti. Ne oldu? Oldu mu şimdi? Yapabildik mi? Layık olabildik mi? Altından kalkabildik mi? Ama 3 ay falan böyle psikolojik <laughs> biraz şey yoruldum yani.
Hayır, oynadığın yani karakter o kadar güçlü bir karakter ki ve sen onun içerisine girmemişsin. Sen o olmuşsun. Yani yaşamışsın onu. Oradan çıkıp mesela eve gidip mesela ne bileyim hamburger yemek falan, <laughs> arkadaşlarla oturup yemek, içmek, sohbet etmek, mesela ne bileyim böyle şakalar yapmak hani ben tabii oyuncu değilim. Benim hayal dünyamı çok aşan bir şey o ama bunu nasıl başardın?
Estağfurullah.
Yani bu da insani olarak çok önemli bir şey bence.
Bir kere zaten öyle bir isimden bahsediyoruz ki altında ezilmemek mümkün değil. Yani bütün bu projelerden, bilmemlerden, olaylardan, kaoslardan, polemiklerden falan hepsinden çok daha büyük aslında. Bunu da hepimiz biliyoruz. Ve en büyük mevzu da gönül bilgimiz. Mesela ben çok bildiğimi zannettiğim şeylerin aslında bilmediğimi. Annem şöyle bir şey söyledi. Annemle ablam. İlk filmi izledikten sonra galaya geldiler buraya sağ olsunlar. Biz ne kadar çok şey bilmiyormuşuz ya. Birkaç tane hazırlandığın kitabı bana da verir misin? Okuyabilir miyim?
Ah ne güzel.
Müthiş bir şey bu. Yani
Bence filmin en önemli yapacağı iş de bu. Hepimiz Atatürk'ü biliyoruz. Yani ama Atatürk'ü anlamak için Atatürk'e dair çok daha fazla şeyden haberdar olmak lazım.
evet.
Seyretmek, okumak, bunların hepsi. Yani bir film hiçbir zaman bir Şevket Süreyya kitabının verdiğini vermez. Mümkün değil. Ama o ilgiyi uyandırmaya yeter. Hele senin gibi büyük bir yıldızın içinde olduğu bir film çok daha eder. Madame Corinne'le bir diyalog var. Ben bunları not etmişim sana sormak için. Diyor ki istiyorsan gidelim diyor.
Evet.
Gidemez ki.
Oradaki yani senin
Vatan benim içimde. Nereye gitsem o da benimle gelecek. Abi bütün hücrelerinle, daha demin söyledim ya, bir ideale inanmak. Mustafa Kemal umut. Mustafa Kemal Atatürk bizim için umudumuz. Bir programda, senin programın değil yanlış hatırlamıyorsam. Fatih abi soruyor, diyor ki umudunu kaybetmedin mi falan. Son kuvvacı kalana kadar ben umudumu kaybetmeyeceğim. Çünkü onu öğrendiğim adam bana bunu öğretti. Atatürk bizim için umut demek. Abi, ama bu şeyle sadece güneşlerin arasına Atatürk fotoğrafı koymakla olmuyor. Eyleme de geçmek gerekiyor bence. İşte bizim yapmaya çalıştığımız hadsizce ya da cesaret ettiğimiz yer burası. Bu işi oradan göstermeye çalıştık. Yoksa bir sürü Atatürk projesi yapıldı. Dediğim gibi bundan sonra daha da iyileri yapılsın diye de yapıyoruz. Atatürk'ü anlatabilmek için. Hem yeni jenerasyonlara hem tüm dünyaya. Atatürk'ü tüm dünyaya anlatmaya gerek yok. O zaten kendini her türlü ispat etmiş birisi. Ama biz yeni jenerasyonlara da anlatırsak, o dünyanın yeni jenerasyonlarını anlatırsak ne kadar bir değer, bir kıymet olduğu o zaman bence işte biz de kendi işimizi, sinema dalını yapmış olacağız.
filmden çıktıktan sonra seyreden bir insanın aklında <clears throat> ne kalsın istersin?
Genelde şöyle oluyor ikinci filmden sonra. Burada biter mi ya?
Benim öyle, benim öyle vallahi.
<laughs> İnsan halini de gösterdiğiniz için sevdalarını, acılarını, çektiği zorlukları, o zorlukları nasıl aştığını, tek bir yerde değil de zaten problem varsa çözüm vardır diyen biri zaten Mustafa Kemal. Subaylığından, çocukluğundan beri. Problem mi var? Bir dakika, tık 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 tık, inanılmaz bir zihin. Bunların gece dans ediyor olduğunu gördüğümüz bu kadar dil, inanılmaz bir zihin. Yani hiç durmayan bir zihin. Atatürk olduktan sonra, Atatürk soyadını aldıktan sonra doktorlarına da söylüyor. Bu zihin hiç durmuyor diye, hatta hatıratlarında var, kendi de söylüyor. Ruhunu bize gösterebildiğiniz için teşekkürler denmesi, böyle bir film yaptığınız için teşekkürler denmesi, biz iyi ki böyle büyük bir lidere sahibiz, bize tekrardan bunu hatırlattığınız için teşekkürler denmesi kafi.
Yönetmen tabii şüphesiz eleştirir.
Performans eleştirilir bu arada, o önemli. Tabii ki.
Gerçi bu filmde eleştirilen şey filmin içeriği, performansı falan değil. Soracağım onu da sana. Yani filmde eleştirilen şey Disney'in yarattığı vaziyet.
Hı.
Bu kadar büyük emek, bu kadar çalışma, bütün bunlar olurken biraz önce söylediğim gibi bir şey oldu. Filmin yayıncısı filmi o platformda yayınlamamaya karar verdi.
Evet.
Daha doğrusu daha bir global karar aldılar. Ne kadar içerik varsa hepsini bıraktılar.
Evet.
Bu filmde ya daha doğrusu bu dizi olarak ilk çıkan filmin de yayınlanmayacağı söylendi. Türkiye'de haklı olarak hepimiz kıyameti kopardık, böyle iş olur mu diye. Çünkü siz orada yaptığınız herhangi bir film değil bu.
Tabii ki.
Bu bir Atatürk filmi. İçinde Atatürk var. İşte Ermeni lobisi falan bir sürü konuşmalar. Şimdi orada o dayağı sen de yedin.
Tabii.
Hatta hala da yiyorsun da görüyorum ben. Yani mesela Suudi Arabistan'daki rezillikten sonra sen çok güzel bir paylaşım yapmışsın. Hemen senin videonu koymuşlar oraya, işte o konulara girmeyelim videosunu. Önce şeyi soracağım. Ya sadece sen de değil mesela diğer oyuncular, yönetmen. İlk bu yayınlanmama ihtimalinin olduğu haberini duyduğunuzda ne hissettiniz?
Hayal kırıklığı, öfke. Yani o öfkeyi yaşayan benim memleket, benim arkadaşlarım, benim genimden olan bu toprağın insanların yaşadığı o öfkeyi belki ben işin içinde olduğum için 10 katını hissettim. Ama ben bu işin içinde olduğum için, bu işin öznesi olduğum için ona göre davranmam gerekiyordu. Bu benim bilinçli kararım. Ben ne yaptıysam bilinçli bilerek yaptım. Lobi, şimdi Disney böyle bir karar almış. Amerika Disney. Ne yapayım? Kaldık, biz ne yapacağız abi?
Çektiğiniz film de çekilmiş.
2,5 senelik emek, bu kadar sorumluluk, ne yapacağız? Biz yani bir dakika, bir de şeyleri de belirlemek lazım. Herkes kendi şeyinin, tarafının sözcüsüdür. Ben oyunculukla ilgili konuşabilirim. O yaptığımla ilgili nasıl hazırlandığımı anlatırım falan. Performanslara bunlara gelene kadar beğenilip beğenmemek değil. Buna çok saygım var. Ama o kadar öznesi olmadığım şeyle ilgili konuşuldum ki. Birileri tweet at, işte Ermeni lobisi tweet attı. Ondan iptal oldu. Allah Allah. Bu işin 29 Ekim 2022'de teaser'ı çıktı. Tam Disney böyle bir ticari karar aldığında mı geldi bu tweet? Hadi diyelim bu yüzden oldu. Diğerleri niye kaldırıldı? Ya da tüm dünyada niye kaldırıldı? Disney belli böyle bir karar almış. Ama yapacağım bir şey yok burayla ilgili benim. Ama biz ne yapacağız? Yoluma bakmam lazım, ilerlemem lazım. Ya kimseye de hak etmediği bir o konulara girmeyelim arkadaşlar. Şu abi.
O çok sıcakken sorulan bir soru galiba, değil mi sana?
Evet, çok sıcakken ve hani ne olacak?
Daha ne Disney konuşuyor, ne yönetmen konuşuyor, ne kimse konuşmuyor galiba da.
Kimse konuşmuyor, ne olacağını bilmiyoruz, ne yapacağımızı bilmiyoruz. O verinin gerçek olup olmadığı ile ilgili bir bilgimiz de yok. Ki değil yani.
Ermeni diasporasının dahlinin olup olmadığı bilgisi.
Evet yani biz Los Angeles'ın ortasında galaya gittik. Ne oldu? Hani protesto falan. Yok. Belli ki böyle bir ticari arka taraflarda neler oluyor bilmiyorum abi. Sen davet ettiğin bu konuyla ilgili insanlara sor. Gerçekten bilmiyorum. Yani business tarafıyla ilgilenmiyorum. Ben sahanın içindeyim. Saha adamıyım ben. Ama en çok etkilenenlerden biri de ben oldum. Günün sonunda böyle bir sorumluluğu aldığım için her şeyi dedim ya, göze alarak giriyorsun. Bütün bu eleştirileri, beğenilmeyi, beğenilmemeyi. Çünkü yakıştırmayanlar da olacak. Öyle çünkü Atatürk öyle bir yerde. Hiçbir zaman tam olmayacak dediğim yer orası. Ama hikayenin Öznesi olmadığım konularla ilgili eleştirilmek canımı çok sıktı tabii ki. Dediğim gibi Los Angeles'ın ortasında gala yaptık. Ondan sonra
Diasporanın çok etkili olduğu bir yer orası.
ne oldu? Neden buralara giremedik yani? Benim yoluma bakmam lazımdı. O yüzden bu tarafla ilgili daha demin de söylediğim gibi aslında yine Atatürk'ün gücü. Diğer bütün meslektaşlarım da işlere alındı. Disney ile anlaşma yapan.
Ya bir sürü.
Bir sürü arkadaş. Ama ne oldu? Konu neden çıktı?
Yayınlanmayanlar var. Çekilip yayınlanmayan var bir sürü.
Evet. Konu neden çıktı? Atatürk'ten. Neden çıkar? Atatürk kırmızı çizgimiz. Ve herkes protestosunu kendi dahlinde gerçekleştirir. Ben burada ne anlatırsam anlatayım şu olacak zaten. Anlat anlat ha ha diyen de olacak. Çünkü insan ne anlatırsan anlat anladığı kadardır. Yani ben burada bütün yüreğimi dökeyim sana ki çok samimi konuştuğumu düşünüyorum. Anlamak isteyen öyle anlayacak. Sadece şey konusunda cesaretim konusunda hakkımı yedirmek istemiyorum ben de. Yani verdiğimiz emek konusunda bir de. Yani işimizin arkasındayız, işimize sahip çıktık. Atatürk'le ilgili fikirlerim zaten düşüncelerimin kanıtı bu filmdir. Bu emektir.
Son tahlilde 35 ülkede birinci film yayınlandı. İkinci filmde 35 ülke, 30'u aşkın ülkede, tam 35 değil galiba ama
Evet, 30'u aşkın.
bu film yayınlanıyor. Evet. Sen çok güzel söylemişsin. Bir yerde demişsin ki bir sürü meslektaşımın emeği, dizi, film çıkarılamadı. Yani sahnelenemedi.
Tabii.
Bu filmi milyonlarca insan seyrediyor. Çünkü Atatürk'ün gücü bu diyorsun.
Atatürk'ün gücü öyle abi çünkü. Öyle yani. Ne bizim bu projeden, önceki projelerden, bütün bu polemiklerden.
Ama şunu seyretmesek var ya kahrolurduk yani. <laughs> İnan bana bak bu emek yani burada oyunculuk, yönetmenin emeği, ya kostüm işte anlattım ben yani.
Evet.
Bu film seyredilmese gerçekten çok yazık olurdu ve ben kahrolurdum şahsen yani.
Abi eyvallah.
Yani ve burada şey de söyleyeyim. Yani tabii oyuncu, yani insanlar tabii onu bilmiyor. Sen çok önde olduğun için şey zannediliyor herhalde. Yani filmin yayınlanma yetkisi hakkı sende zannediliyor. <laughs> Tabii ki oradaki o dönem o röportajı söyleyeceksin. Şimdi burada başka bir şey söylüyorsun işte. Diyorsun ki yani
Abi kimseye hak etmediği payeyi vermem. Böyle bir durum yoksa tam o ticari döneme denk getirilen bir tweet. O yüzden oldu bunlar falan. Hadi abi. Hadi ya şeyden hadi. Belli ki başka şeyler dönüyor arkada.
sen bir yerde kızgınım ve kırgınım demişsin.
Kızgınım ve kırgınım.
Neden?
Sen, ben, bir kişi daha var, yola çıkıyoruz. Sen yayıncısın, yapımcı ve biz ekibiz, kreatif ekip. Sen diyorsun ki ben yokum, son 3 ay kala.
Her şey bitmiş.
Kırılmaz mıyım sana, kızmaz mıyım?
Tabii.
Yani bir de söz konusu Atatürk'se. Herkes de dediğim gibi tepkisini başka türlü dile getirir. Ben işin içinde kişi olarak tepkimi bu şekilde dile getirdim. Ne zaman biraz daha kişiselleştirilmeye başladı o zaman cevap verdim. Şimdi mi kaldı? Şimdi mi aklına geldi falan.
Öyle değil. Ne yaptıysam kararlı, bilerek. Benim de yolum 14 senedir ben aralıksız bu işi yapıyorum. Ve çok tecrübeliyim falan gibi bir yerden konuşmuyorum ama bir yolum var. O yolda da kendime göre, kendi doğru bildiğim, kendi sahiplendiğim bir şekilde verdim kararlarımı aslında. Beraber de karar verdik. Kocaman bir ekip de var aslında arkada. Ama bunu şahsen net bir şekilde söyleyebilirim. Benim kararımdı. Bilerek, isteyerek böyle yaptım. Susma ise susma. Susma değil. Susmamızı sözleşmesi var o yüzden sustu. Ya da ne bileyim işte bilmem neden dolayı sustu. Korkaklığımızdan falan, edebimizden, adabımızdan, anamızdan, babamızdan böyle öğrendik biz. Edebimizden, adabımızdan da susuyoruz abi. Baktığında.
Bir de şimdi orada süreç bir yandan, ben şimdi orayı çok yakından takip ettiğim için biliyorum.
Ve proje hepimizden büyük.
Yani Disney global olarak böyle bir karar verdi ama Türkiye'de bizlerin tepkisiyle oluşan kamuoyu o kararı değiştirmek için çok önemli bir etken oldu. O süreçte senin oyuncu olarak ya da filmin yani mutfak ekibindeki insanların değil de daha çok işte ana aktörlerin, işte yapımcının, Disney Türkiye'nin, globalin bir iletişimi vardı. Yani senin orada çıkıp ne bileyim senin, Sarp'ın söyleyeceği iş oyuncu olarak fikrinizi ortaya koyar. Belki de orada bu filmin sinemada oynamasıyla ilgili sürece zarar verdiniz. Bilmiyorum ne olacağını.
Bence öyle olurdu bu arada.
Yani orayı çok ayırt edemedik ama insanlar tabii biraz da şey, yani Atatürk'le ilgili hepimiz o kadar ona dair hassasiyete sahibiz ki bu sadece bir film için de değil. Yani işte Suudi Arabistan'da en son yaşanılan şeyler. Yani o bizim için çok kıymetli ve bir tane. Yani onlar öldü zannediyorlar. Hiç kimse de Atatürk'ün ölmediğini görüyoruz. İşte Disney konusunda da gördük, Suudi Arabistan'da da gördük, orada da gördük, burada da gördük. O reaksiyon biraz ondan.
Abi senin programında mı söylüyordu Celal Hoca? Adam mezarından hala savaşlara katılıyor.
İlber Hoca'nın lafı o.
İlber Hoca.
Ya onu Celal abi hep sürekli söylüyor.
Ha.
Muhteşem bir şey ama tam işte tam bu yine bak aynısı.
Ondan bahsediyorum.
Ve hep kazanıyor.
Ve bizim Atatürk'ümüz, hepsi bizim Atatürk'ümüz. Bu taraftaki, ya Türk Disney tarafı da bunu yaptı. Burada olması, aman Atatürk bak kırmızı çizgimiz. Dikkat edelim. Yani onlar da çok büyük bir savaş. Yani yapımcı tarafı dediğim gibi business tarafında neler döndüğüyle ilgili bir fikrim yok. Ama yani onlar da büyük bir savaş verdi. O yüzden de yine Atatürk'ün gücü sayesinde iki film halinde iyi ki seyirciyle buluşulabildi.